Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Trabzonspor'a Nwakaeme'nin memleketinden bomba transfer Beşiktaş'ta peşinde. Trabzonspor Nantes forması giyen Nijeryalı yıldız Moses Simon'un transferi için harekete geçti. yedi gol dokuz gol pası performansıyla dikkat çeken oyuncu için Beşiktaş, Roma ve Everton'da devrede. Yeni sezona güçlü kadroyla girmek isteyen siyah beyazlar Fransa Lig bir ekiplerinden Nantes'in sol kanat oyuncusu Moses Simon'u istiyor. Bu sezon yedi gol dokuz gol pası veren yirmi dokuz yaşındaki Nijeryalı Nantes'in zorlu sezonunda takımını sırtlayan en etkili isimlerden biri olarak öne çıktı. Simon'a ilgi sadece Trabzonspor, Beşiktaş gibi takımlarla sınırlı değil. İtalya'dan Roma, İngiltere'den Everton'da Nijeryalı için nabız yokluyor. Ancak Fransız basınına göre oyuncunun Türkiye'ye sıcak bakması ve Trabzonspor'un projeyi erken sunmuş olması Bordo Mavilileri avantajlı konuma getirebilir. Moses Simon'un güncel değeri on ila on beş milyon euro arasında. Nantes iki bin yirmi yılında beş milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı oyuncudan ciddi gelir elde etmek istiyor. Bu rakam Trabzonspor'un bonservis planlamasını zorlayabilir. Ancak oyuncunun sezon sonunda ayrılmaya sıcak bakması ve kulübüyle bir yıl daha kontratının kalması pazarlık payını arttırabilir. Beşiktaş yönetimi oyuncu profili ve maliyet dengesi gözeterek görüşmelere dikkatli biçimde yürütüyor. yirmi dokuz yaşındaki Moses Simon kariyerine Nijerya'da başladıktan sonra Belçika, Hollanda ve İspanya gibi liglerde forma giydi. Hızı, patlayıcı gücü ve skor katkısıyla dikkat çeken oyuncu Nijerya milli takımında da önemli bir yere sahip. Simon son beş yıldır Nantes'te bir kulüp kahramanı olarak oynuyor. yirmi dokuz yaşındaki forvet iki bin yirmide Levante'den kulübe katıldı. O zamandan beri onlar için ana bir karakterdi. Simon kulübü adına yüz doksan dokuz maçta otuz altı gol kırk bir gol pası verdi. Nantes'in bu sezonki mücadelelerine ve küme düşmeye karşı mücadele etmesine rağmen Simon öne çıkan isimlerden biriydi. Top sürme yeteneği ve yaratıcılığıyla parlamaya devam ediyor ve Fransız Ligi'nin en iyi dribbling oyuncularından biri olarak övgü kazandı. Kontratı gelecek yıl bitecek olan Nantes ona yeni bir anlaşma teklif etmesi ya da şimdi para kazanması için baskı altında, ancak ayrılmayı seçerse kulüp potansiyel bir hamleyi engellemez. Raporlar onu Levante'den getirmek için harcadıkları beş milyon euronun en az iki katını geri kazanmayı umduklarını gösteriyor. Olimpik Marsilya, Lyon ve Nice gibi takımlar da onu izliyor. Everton'dan da bir hamle beklenebilir. Bu sezon yirmi dokuz lig maçına çıkan Simon sadece Nantes'in en tutarlı forvet oyuncusu değil, tartışmasız en önemli oyuncusuydu.